Efendim haftanın ikinci gününden herkese merhaba. Özellikle Eylül ayı ile birlikte olumsuzlukların artabileceği e, ve e, Burak Hoca'nın tişörtünün rengi kadar olmasa da kırmızıların hakim olabileceği bir aydan bahsetmiştik. Ekim'le birlikte bu kırmızılık daha artacak gibi gözüküyor. Siz de bundan dolayı mı giydiniz efendim bu tişörtü?
Ee, yok, hayır. Ben sadece dün akşamki Amerikan piyasalarındaki o e, sert satışa istinaden bugün bir espri olsun diye, yani kasıtlı olarak giydim. Çünkü e, hep böyle e, televizyondaki genellikle e, sunucu arkadaşlara, kadın arkadaşlara özellikle kırmızı ya da yeşil giydiklerinde hep tepki gelir. İşte o gün piyasa düşüyorsa yeşil giydiklerinde işte bilerek mi yeşil giydiniz ya da bilerek mi kırmızı giydiniz falan. Oradan aklıma geldi. Dedim ki ben de e, bu programa bir dün akşamki Amerikan piyasalarındaki sert düşüşü e, sembolize edecek şekilde kırmızıyla geleyim. Sadece bu amaçla. Kasıtlı yani.
Evet. Kasıtlı. Peki <laughs> pi- piyasada kasıtlı mı düşüyor, kasıtsız mı düşüyor bilmiyorum ama benim hakkımda bugün başka bir soru var. Biraz daha böyle olayların e, gerçek fotoğrafını anlamak istiyorum makro veriler açısından. E, ona da hani ekonominin çekirdeği mi diyeyim, en temel yapı taşımız <laughs> çekirdeği biraz izlemek lazım ekonomide. E, son dönemde yanlış ya da doğrudur şöyle bir algı oluşmaya başladı. Yani işte biz bakın rekabetçi kur yapıyoruz. Böylelikle ihracat coşuyor. İhracat coşuyor, Türkiye büyümesini gerçekleştiriyor. E içeride de faizleri düşürmek enflasyonu düşürür. Şaka koydum kenara ayrı da. Enflasyonu düşürür bırak ama herkes mutlu e, faiz düşünce. Herkesi de kenara koydum tırnakla. Yani biz e, ihracatla büyüyelim, içeride de faizi düşürelim. A, ne güzel, böylelikle istihdamı, büyümeyi, fiyat istikrarını sağlarız diye bir düşünce var gibi geliyor bana. Yanılıyor olabilirim. Sizin çektiğiniz fotoğraf nedir Burak Hocam?
E, fotoğraftan ziyade bir film izliyoruz. Yani hep aynı filmi izliyoruz. Öyle söyleyeyim istersen. Çünkü bu rekabetçi kur konusu ben her zaman elimden geldiğince bildiğimi, doğru olanı ve doğru inandığımı doğrudan söyleyen bir insanım. Onun için bu rekabetçi kur uydurma bir şey. Yani e, bu aslında devalüasyonun Türkçesi. Biz bunu geçmişte çok yaşardık. Yani kur değer kaybeder, Türk lirası değer kaybeder ve bunun karşısında inanılmaz devalüasyonlar olurdu ve çok yüksek enflasyonla yaşadık çok uzun dönem. Şimdi bunun adı değişti. İşte fiyatlara gelen zamlar, fiyat ayarlamaları ya da güncelleme oldu. E, kurdaki değer kaybı da e, farklı bir ada geldi ve rekabetçi kur. Yani bir kur tabii ki rekabetçi olduğu mal grupları olabilir. Yani her mal grubunda e, rekabetçi olamazsın ve her mal grubu için ve yıllar boyunca devam eden bir rekabetçilik de kur üzerinden sağlanamaz. Bu çok mümkün değil. Ben bunu şöyle e, ifade etmeye çalışıyorum. Şimdi hepimiz yaşıyoruz. İşte en son gördük e, özellikle L P G'ye gelen yetmiş bir kuruşluk zam çok ciddi bir şekilde halkı etkiledi ve hemen ertesi gün zam geleceğini duyan vatandaşlar o gece girdiler kuyrukta ve benzin depolarını, e, L P G depolarını doldurdular.
Şimdi bu ne kadarlık fayda sağlar onlara? O depo bitene kadar ya da diğerleriyle eşitlenene kadar. Çünkü bir sonrakinde aynı fiyattan almaya başlayacaklar herkesle. Bu e, bizim ihracatımızda da aynı şekilde. Yani sana ne kadar e, imkan tanır? Elindeki stoklar kadar. Çünkü o stoklar bittikten sonra yeni üreteceğin mal gruplarını artık devalüe edilmiş Türk lirası veya işte değerlenmiş dolar üzerinden ithal edeceksin. Ve bizim ihracat yapımıza baktığımızda her mal grubunda aynı değil. Bazı mal gruplarında yüzde on dört, bazılarında yüzde altı, bazılarında yüzde otuz ama genel çevresiyle beraber baktığında yüzde otuz civarında ithalata bağımlı olan bir ihracattan bahsediyoruz. E sen ihracat fiyatın yükselirken devalüasyon neticesinde bir taraftan da ithalata bağımlı olduğun için bu sefer ne oluyor? İthalat fiyatların artıyor. Ve ister istemez sen artık rekabet edebilirliğini de ortadan kaldırıyorsun. Çünkü hem yükseğe mal ediyorsun hem de aynı zamanda bunu sürdürülebilir olarak ne kadar zaman devam edeceğini bilemediğin için fiyatlama mekanizmanda aksamalar ortaya çıkıyor. Şimdi biz ihracatçılara diyelim ki sorduk. İhracatçılara sorduğumuz zaman bu rekabetçi kur adı altındaki düşük T L ile yapacağınız ihracat mı size daha çok kazanç sağlar veya sizin için daha ehven işerdir ya da e, sizin bir fiyat istikrarına ulaşmış, yüksek olabilir bu kur, önemli değil ama istikrarlı bir kur seviyesi mi sizin için daha uygundur dediğimizde yüzde doksanı tabii ki istikrarlı kur seviyesi diyecektir. Çünkü hangi fiyattan üretim yapabileceğini, hangi fiyattan satış yapabileceğini bilir ve öngörebilirliği artar. Oysa şu anda böyle bir durum söz konusu değil. Sürekli olarak Türk lirası değer kaybediyor ve bu ülkenin maalesef e, bugün bir tanımlama duydum. Kimin tanımıysa e, ismini veremiyorum. Lütfen beni aff, aff, e, affetsin. Türkiye'nin e, korunaklılığı bir soğan zarı gibi haline dönüştü diyor. Yani o kadar güzel bir ifade ki bu. Artık yani bu e, yanlış kararlar, e, işte e, birçok farklı oyunun içerisindeki kuralların değişmesi, işte enflasyondaki bakış açısı çekirdek belki konuşuruz ki e, o da enteresan bir yere doğru zıpladı geldi. Dolayısıyla bunların bizi getirmiş olduğu süreç çok ciddi bir şekilde ülke para biriminin değer kaybetmesi, içeride alım gücünün inanılmaz derece düşmesi ve bu alım gücünün düşmesiyle beraber de ciddi bir e, ülke genelinde temel anlamda temel ihtiyaç maddelerinin pahalanmasıyla ortaya çıkan bir rahatsızlık var. Bu hepimizi rahatsız ediyor ve e, çok herkese yayılmış durumda. Yani özetlemek gerekirse biraz uzattım ama konunun içerisindeki bu rekabetçi kur bana göre, başkalarına göre farklı şey olabilir ama uyduruk bir kavram. Yani tekrar söylüyorum, çeşitli mal gruplarında olabilir ama genele yayılmış ekonominin tamamı için, bütün her türlü malımız için rekabetçi e, anlamına getirebilecek bir nokta söz konusu değil.
Yani hani faiz enflasyonun nedenidir gibi bir şey bu da. Rekabetçi kur lafı. Kontrol edemediğiniz ve gerçekten temelini çözemediğiniz bir problemi farklı bir adlandırmayla ne diyorlar? Algı yapıyorlar.
Ya yani sonuçta evet, yani rekabetçi kur dediğinde şimdi bakıyorsun yani Almanların kullanmış oldukları para birimi Euro.
<laughs>
O zaman hiç rekabetçi değil. Adamın hiçbir şey satamaması lazım dünyanın geneline.
Tabii.
Ya da İspanyol'un satamaması lazım. Ya da İtalya'nın satamaması lazım. Ya da Yunanistan'ın bir tane turist çekemiyor olması lazım. E o nasıl oluyor?
Tabii.
Yani madem ki rekabetçi kur, e, tırnak içinde söylüyorum, çok büyük Türkiye'ye faydalar sağlıyorsa niye onların sürekli alım gücü düşüyor? Niye mesela Yunanlar Türklerden daha uygun maliyetle yurt dışında borçlanıyorlar? Yani bunlar çok oturup düşünmek gerekiyor.
Evet. Ya bu bu hani bu bu basit şeyleri böyle konuşuyor olmak bile enteresan. Çünkü yani dediğiniz gibi ihracatçı adam ihraç yapmış diyelim ki on lira dokuz lira dolar T L'den, kur diyelim ki dört liraya düşmüş. Ya mutlu olmaz ki, dövizini Türk lirasına vakti zamanında çevirmediği için zarar eder bu işten. Dolayısıyla hiçbir zaman belirsizlik sevilen bir şey değildir. Aynı şekilde elimizde döviz tutmak zorundayız. Niye? E çünkü reel faiz alamıyoruz. E biz döviz tutarak esasında sadece tuttuğumuz döviz kadar kısmının fakirleşmesini engelliyoruz. Halbuki bütün varlığımızla hepimiz fakirleşiyoruz. Bunları söylemekte yarar var.
Yani bir tek şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Kurun artışı kime yarar? Elinde dolar olana yarar. Bu kadar basit. Yani doların yoksa yani bir süre yarar.
Bir süre yarar. Bir süre yarar.
Bir süre yarar. Evet, yani sonuçta sana bana yaramaz. Eğer senin birikimin T L cinsindense yaramaz. Dolayısıyla elinde dolar varsa, dolarla iş yapıyorsan, ne bileyim taahhütlerin dolarlaysa <laughs>
Dolarla mı maaş alıyorsunuz hocam? <laughs> Neyse.
Hay Allah. Bugün güzel, güzel.
O, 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 o soğanın zarını ben yerim. Çünkü C vitamini o.
Evet.
Hatta cücüğüne kadar giderim. En sevdiğim yer. <laughs> Şimdi o soğanın cücüğünü, çekirdeğini bir konuşalım. Normalde çok yararlı bir şey diyebiliyorum ben. Yani ama bizim bu çekirdek ekonomisi ne yapılmaya çalışılıyor? Yani esasında netleştireyim soruyu. Dün Murat'a da sordum. Hani doğrudan konuya girmek. Bu Merkez Bankası bu çekirdek fa- enflasyonu normalde yükseldiği için faizi düşürememesi lazım. Ama yüzde yirminin altında kaldığı için bana düşürecek gibi geliyor. Ne diyorsunuz?
Şimdi bu veri, gelen verilerle ben bugün J P Morgan'ın raporunu da okudum. Burada diyor ki birçok kısıt var. Bu kısıtlardan bir tanesi e, çok önemli. Dünya genelindeki enflasyonist baskı.
Baskılar.
İkincisi talep koşulları. Yani sen e, burada faizleri indirdiğin zaman bir talep artışına sebebiyet verebilirsin ve bu da enflasyona geri dönüşü olabilir. Türkiye enflasyonu için konuşuyorum bu arada. Ve tabii ki zayıf yapı. Yani hangi yapıdan bahsediyor? Merkez Bankası'nın e, karar mekanizmasında nasıl bir karar verebileceğini öngörememek.
Şimdi e, bu son gelen enflasyon rakamlarıyla beraber ki çekirdekteki artış, çünkü oraya bakıyorlar artık. Ben oraya bakmıyorum ama onlar oraya bakıyorlar. Dolayısıyla bu çekirdekteki enflasyondaki yükseliş bile manşet enflasyonun üzerine çıkınca, bu arada manşet bir nokta yirmi beş geldi. B endeksi ve C endekslerine baktığımızda onlar da sırasıyla bir elli, bir elli bir geldiler. Yani ikisi de e, şeyden yüksek, e, manşetten yüksek olarak geldiler. Yani yıllıklandırılmışlarına baktığında B'ye bakmıyoruz. Çünkü B e, istediğimiz performansı vermiyor. on sekiz altmış üç. E, C'ye baktığımızı söylüyoruz. C'de yükselmiş on altı doksan sekiz. Ben yeni bir endeks i-, icat ettim. E, G endeksi, içinde hiçbir şey yok. Yani istediğin gibi faizi indirip çıkarabilirsin. Yani hani diyoruz ya, e, kafanı, kafana göre takıl endeksi bu.
Ne kafası?
Kafana göre takıl endeksine e, baktığın zaman bu hiçbir şeyden etkilenmiyor. İçinde çünkü hiçbir mal grubu yok. O dört yüz on sekiz tane maldan hiçbiri yok.
Evet.
Dolayısıyla istediğin gibi buna göre indirip çıkarabilirsin. Yani bu da e, işin tabii ki esprili yanı ama acıklı bir yanı. Şimdi buradan baktığın zaman normal şartlarda Merkez Bankası'nın faiz falan indirmemesi gerekiyordu zaten. Yani ama dediler ki biz artık bundan sonraki bakış açımızı değiştirdik. Yani bundan sonra futbol maçı oynarken penaltı kuralı yok. Kaldırdık biz. Çünkü yani e, gereksiz. Peki o zaman ne olacak?
Evet.
Biz çekirdeğe bakacağız. E, çekirdek de bize imkan tanıyor. O zaman indirdik. Hatta iki yüz elli baz puan da indirebiliriz o çekirdeğe göre. Yüzünü kullandık. Geri kalan yüzünü de elli artı yüz şeklinde indiririz diye düşünüyorlardı. Ama geldiğimiz nokta, yani şu nokta, çekirdekteki artış bana göre e, bir faiz indirimini engelliyor. Ama dediğim gibi Merkez Bankası tam anlamıyla ben e, ne olursa olsun gideceğim faizi indireceğim deyip tekrardan devam da edebilir. Bu risk de var. E, bu risk olursa şöyle bir şey söyleyeyim sana. Şu ana kadar e, ilk indirim belki piyasanın beklediği bir şeydi. Zaten aman ne zaman yapacaklar bunlar diye herkesin beklediği bir şeydi. Ama şimdi koşullar daha gerginleşmeye başladı. Gerçekten yurt dışında çok sert bir enflasyon baskısı var. Enerji fiyatları almış başını gitmiş. Kömür bile, yani kimsenin yüzüne bakmadığı kömür bile altın gibi değerlendi.
Abi.
E diğer taraftan baktığında doğalgaz fiyatları bir taraftan, işte petrol fiyatları seksen dolarları geçti falan. Yani acayip bir ortamla karşı karşıyayız. Bütün dünya bu baskın içinde ve enteresan şeyler oluyor. Mesela Çekya Merkez Bankası yani son on üç yıldaki en yüksek faiz artışını gerçekleştirdi. yetmiş beş baz puanlık. Her banka sıkılaşmaya gidiyor. E şimdi sen tabii yani enflasyonun E'sine bile kimse tahammül edemiyor.
Romenler de arttırdı yıllar sonra.
Ama sen şimdi e, eğer bir faiz indirimi gerçekleştirirsen herkesin tekrardan sertleştiği, sıkılaştığı ortamda bu faiz indirimiyle beraber o soğan zarı gibi ince olan korunaklı yapıyı artık onu da ortadan kaldıracak hale geliyorsun ve daha zor kontrol edilebilecek bir kur yapısına Türkiye'yi taşımış oluyorsun. Ama dediğim gibi her tercih bir vazgeçiş. Sonuç itibariyle bunu tercih edebilirsin ama sonuç itibariyle kurun getireceği ikinci bir hatta üçüncü bir e, sürece, enflasyon ve maliyet enflasyonu sürecine çok açık hale gelirsin. Bu bir tercih. Yani göreceğiz. Bana göre indirmemeleri gerekiyor ama indiremezler diyemiyorum. Çünkü hani akıl ve mantıkla hareket ettiğimizi çok düşünmüyorum.
Şimdi bu dünyada e, ekonomi konusunda bazı ekoller var, uygulamalar var. Mesela ortodoks dedikleri zaman e, ekonomilerde, e, ortodoks paketler dedikleri zaman çok sert, sert mali önlemleri içeriyor bunlar. Ve e, bu ortodoks paketleri de en iyi uygulayanlar askeri idareler. Hani böyle e, faizler inecek, indir. Ondan sonra dolar düşürecek, düşür diye mesela yapılıyor bunlar. E, işte Rusya'da e, örnekleri var, Çin'de örnekleri var. Kaldı ki oralar bile daha hani hibrit davranmaya başladı. E, buradan konuyu şeye getireceğim. Enflasyonun nedeni olan e, zincir marketler dendi. Bu zincir marketlere karşılık da tanzim satışlar önerildi. Ya ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Tabii yaşlanmışız. Belki ya benim Ecevit sempatim çok yüksektir ama onun döneminde hani e, yağ kuyruklarını da hatırlıyoruz ya da tanzim satışları da hatırlıyoruz. Şimdi hani piyasa ekonomisinin belli başlı çok büyük problemleri olmakla birlikte doğru işleyen bir piyasa ekonomisinde normal şartlarda e, arz ve talep fiyatı doğru yerde oluşturur. Siz bu tanzim satışlarla birlikte, zincir marketlerle uğraşılmasıyla birlikte ki bu üç harflilerin en başındaki Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok hani e, abi kardeş ilişkisinde olduğu bir şey. Bu kavga nereye gider? Geçmişte ne oldu? Yarın öbür gün ne olur sizce?
Bence bir kavga yok. Yani bana kalırsa yok. Çünkü dediğin gibi üç harfli olan zincir marketler zaten hükümete çok yakın olanlar. Dolayısıyla onlarla bir kavgaya girişmeyi hükümet göze almaz. Yani öyle bir kargaşa içine girmezler. Ee, bu bir söylem. Yani bunlara belki rekabet kurulu üzerinden falan ceza mı gelir artık, nasıl hareket ederler bilemiyorum ama çok da böyle büyük şeyler geleceğini düşünmüyorum. Nitekim söylem değişti dikkat edersen. Onların üzerine gidilmedi ve gerçekten e, tanzim kooperatifler üzerinden hareket edilen e, eski tanzim satış mantığıyla e, tarım kooperatiflerinin mağazaları üzerinden gidilen bir yaklaşım seçildi ve bin tane açılacak dendi. Şimdi bin tane kooperatif mağazası açıldığını varsayalım. Bana göre bunlar tanzim satış mağazası. Aynı şey. Ve daha önce işte hani sen dedin ya e, resim sizce ne diye, ben dedim ki film. Eskinin aynısını izliyoruz. Yani ben e, o dönemde tanzim satış mağazalarının olduğu dönemlerde e, işte eğitimler için Rize'ye gitmiştim, Trabzon'a gitmiştim, Anadolu'yu çok gezdim. Her yerde vardı bunlar ve şehir meydanlarına kuruluyordu. Ve o şehir meydanlarına kurulan tanzim satış mağazalarının önünde anormal kuyruklar oluyordu. Şimdi bu da hükümetin sevebileceği, isteyebileceği bir şey değil. Yani bir yerde kuyruk olması. Mesela İstanbul'da e, işte insanlar çok zor geçindikleri için Büyükşehir Belediyesi biliyorsun e, işte halk ekmeklerin sayısını arttırmak istedi. Büyük kuyruklar oluştu. E, bunların görülmesini falan çok istemedi hükümet. Çünkü sonuç itibariyle kuyruk demek aynı zamanda ekonominin çok iyi gitmediğinin de bir göstergesi halindeki Şimdi bence burada ısrar etmezler.
Doğru.
Eğer akıllıca davranırlarsa ısrar etmezler diyorum. Çünkü bu görüntü tam da seçime giderken kimsenin hoşuna gidecek bir görüntü olmaz.
Evet.
Kaldı ki başarılı da olan bir süreç olmadı bu geçmişte. Yani ne oldu? Bütün bu sürecin içerisine baktığımızda enflasyon düşmedi, tam tersine arttı. Şimdi işin kökeni bu değil. Sen istiyorsan on bin tane mağaza aç, bunu çözemezsin. Çünkü işin kökeninde maliyet var. Maliyetin kökeninde de kur artışı var. Sen bu kur artışını bir taraftan eğer dedikleri gibi ya da bir kesimin seslendirdiği gibi ben ihracatı geliştirmek ve yerli üretimi arttırmak için kuru bilerek yüksek tutuyorum diyerek kurun yükselmesini teşvik ya da ne bileyim kurun yükselmesine teşvik demeyeyim de ses çıkarmıyorsan, diğer taraftan da bu maliyetler artıyorsa o zaman enflasyondan şikayet edemezsin. Yani ve bu maliyetlerle enflasyonu da aşağıya çekemezsin. Enflasyonun sebeplerine baktığın zaman bu kurun yükselmesinden kaynaklanan bir süreç olduğu çok basit. Kaldı ki Türkiye'de arz yönlü kesintiler çok fazla olmadı. Evet, geçmişte bunları gördük ama şu son yaşamış olduğumuz enflasyonun temel sebebi maliyet enflasyonu, talep enflasyonu bile buna göre daha görece düşük kalıyor. Dolayısıyla bir de bunun üzerine faizleri aşağı çekerek talep enflasyonunu eklersen, dünyanın geri kalanında herkesin yaşamaya aday olmuş olduğu çip kriziyle başlayan elektronik otomobillerdeki görülen arz krizinde eklersen, işte İngiltere'de rafları falan gördük. Yani raflarda hiç yiyecekler kalmamış.
Evet.
İnsanlar benzin bulamıyorlar. Arz yönlü kesinti var. Ha, orada da diyebilirsin ki Boris Johnson bugün bir tweet attı. Dedi ki bu uyanan devin e, devi, bir devin uyanışı. Yani bu benzin olmayışını istasyonlarda ve benzin dağıtılamayışını bir devin uyanı. Yani ekonomi şahlanıyor dedi o da. Aynı şekilde.
Talep, talep çok yüksek, ondan oluyor.
Çok yüksek. Yani şahlanıyor ekonomi, İngiltere ekonomisi. E, onun için böyle oluyor dedi. Şimdi gel gelelim bunların hepsi bir araya geldiğinde enflasyonu kontrol edemez boyuta gelebilirsin. Onun için bunun sebebini doğru e, teşhis koymak lazım. Sebebi maliyet enflasyonudur. Yani kurdaki anormal artış. Kurun yükselişine baktığın zaman yani e, ben Türkiye'de çok net hatırlıyorum. O zaman da televizyon yorumları yapıyordum. E, bir dolar bir T L'ye yakın olduğu yerlerdi. Hükümetin ilk iktidar olduğu senelerde.
Tabii.
Sen de çok net hatırlıyorsun onları. Ne zaman bir lira olacak falan diye konuşuluyordu. E şimdi geldiğimiz noktaya baktığın zaman neredeyse e, dokuz lirayı hemen yarın geçebilecek seviyede bir kurla karşı karşıyayız ve geçerse sonraki noktanın ne olabileceğini birçok kişi farklı şekilde telaffuz ediyor. Onun için çok tehlikeli bir noktadayız. Yani bu tanzim satışlarla falan çözülemez. Bunun temel noktası bir ekonomiye güven duyulması, ekonominin kurumlarının sağlamlaştırılması, nitelikli bir şekilde ekonominin kendi işlerliğiyle yönetilmesi ve bununla beraber de bir enflasyona mücadele ve sıkı bir mücadele olması. Ama bunu yapamazlar çünkü seçimler kapıda. Enflasyona mücadele edeyim, bugün ne diyorum desen en az altı ay sonra minimum görebilirsin e, şeylerini, e, atmış olduğun tohumların filizlerini ve ekini toplamak bir yıl alır. O bir yıla seçimler kalır mı kalmaz mı? O da ayrı bir tartışma konusu.
Normal şartlarda çok güzel bir finalle bitirmem lazım ama içimde e, kalmadan şunu da sorayım. Şimdi hocam e, pek çok konuyu böyle konuştuğumuz zaman belki de insanların kafası da konuş, karışıyor olabilir. Siz çok net anlattığınız için bunu e, bu basitleştirip net anlatma konusunda bir yardım rica edeceğim sizden. Bu faiz falan bunlar işte e, hepsi sonuçtur esasında. Yani burada net bir şey var. Ülke olarak bir şey kazanıyorsunuz, bir yerlere bir şey harcıyorsunuz. Biz demek ki ya kazandığımızdan fazla harcıyoruz ya o kazandığımızı e, bize değil de başkalarına veriyorlar. Bir maliyet olarak biz bunu paranın eksik olması ve düş, faizi düşük tutarak bir yerleri finansman noktasında finanse etmek için seksen milyon olarak bu maliyeti ödüyoruz gibi görüyorum ben. Ne dersiniz? Bu doğru bir tespit midir? Yoksa hani güven falan filan hepsi doğru. Çok basit şeyler, çok net şeyler ama biri bizi gözetliyor herhalde.
Benim bir farklı görüşüm var. Yani sonuçta ekonominin temelinde aslında e, kaynakların nereye dağıtılacağının kararı var. Sonuç itibariyle ekonomiyi yönetenler, yani ülkeyi yönetenler bu kaynak dağıtımına e, kendi bakış açılarıyla ve kendi öngördükleri politikalarla şekil veriyorlar. Senin söylediğin bu. Ama benim söylemek istediğim şu: Türkiye'de ekonominin problemi sadece ekonomi değil artık. Türkiye'de ekonominin problemi daha başka problemler. Mesela niye yabancı, doğrudan yabancı yatırımcı gelmiyor bu ülkeye? seksen beş milyon nüfusu var, inanılmaz kaynakları var. Yani e, birçok alanda işte hep söylüyorum, İstanbul'u böyle bir e, pergelin ucu olarak koyduğunda iki üç saatlik mesafede Avrupa'nın en önemli başkentlerine merkez, birçok organizasyon yapılabilecek potansiyel var. Niye gelmiyorlar? Yani sonuç itibariyle bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi hukuk problemi. Ülkede hukuk ve adalet problemi birinci sırada geliyor. Dolayısıyla ha, hep Çin'e örnek verenler oluyor, işte şudur budur. Ya kardeşim, o ülkeler bir şekliyle o hukuksal uygulamalarını daha iyiye götürmeye çalışıyorlar. Ya da ne bileyim işte Çin zaten hep öyleydi.
Ne oldukları belli.
Bildiğin belliydi. Ve Çin bile bak sertleşmeye başladı son dönemlerde.
Evet.
Ciddi bir sermaye çıkışı olmaya başladı ve en son Evergrande olayıyla e, biliyorsun elli iki baz puan arttı şeyi, e, yani elli iki puana geldi şeyi e, C D S'e. Dolayısıyla e, ciddi bir e, Çin üzerinde baskı var. E, Suudi Arabistan dediğin o bile açılmaya çalışıyor. Yabancı sermaye çeksin, kalıcı sermaye. Şimdi bizdeki durum, biz gün geçtikçe e, kendi değerlerimizi içe doğru sertleştirerek gidiyoruz. Bence en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. Yani ekonominin problemlerini sadece ekonomiyle çözebileceğimiz noktanın çok daha ötesine geçtiğimizi düşünüyorum. Yani Merkez Bankası bağımsızlığı falan, ya bunlar tartışılacak konular değil artık.
Evet.
Onun için çok uzatmak istemiyorum.
Tabii.
Yani bu ülkede, bizim ülkemizde eğer e, işte üç senede veya iki buçuk senede üç Merkez Bankası Başkanı değişmişse o zaman zaten e, çok fazla konuşacak bir konu ortaya çıkmaz. Mesela herkes diyor ki Merkez Bankası'nın hedefleri tutmadı. Evet, tutmadı ama her hedefi koyan zaten orada kalmadı ki. Yani o hedefler o baştakilerin hedefleriydi.
Tabii.
Şimdi Merkez Bankası'nın kurumsal olarak bakıyoruz ama sonuç itibariyle e, hep şunu tartışmak lazım.
Niye bu kadar sıklıkla değişiklik yapıyoruz? Bu şuna benziyor. Çok uzattım, özür dilerim. Yani maç kötü gidiyor.
Estağfurullah.
Sen sürekli olarak antrenör değiştiriyorsun. Bu bizim birinci ligde ve Süper Lig'de, alt liglerde çok vardır.
Ha. Tabii tabii.
Hemen görürsün üçüncü, dördüncü hafta antrenör değişiklikleri olur. E bir bakıyorsun ya İngiltere'deki takımlarda ya da Almanya'daki takımlarda büyük takımlar sürekli olarak aynı teknik direktör uzun yıllar devam ediyor. Yani onun için bence işin e, kökeninde bu var diye düşünüyorum ben.
Yani aynı teknik direktör yıllarca bizde de var hocam. Bazen kurumlar başı.
Kurumlar başına, kurumlar için söylüyorum. Yani yöneticiler anlamında, yani ülke yönetimi anlamında söylüyorum.
Tamam.
Kurumlar anlamında söylüyorum bunu. Yani söylediğim bu. Her bir kurumu e, Süper Lig'deki takım gibi düşün. Onların teknik direktörleri de onların başları gibi düşün. Onu söylemeye çalıştım.
Tabii. Ben de onu netleştirmek için sordum zaten. Bizim izleyicilerimiz var ya, cin gibiler. Neyin ne olduğunu çok iyi anlıyorlar da size takılmak için onu soru veriyorlar <laughs> ondan sonra.
Yok yok, ben başka bir şey kastetmiyorum. Yani sadece bu. Ve söylüyorum, Merkez Bankası dedim. Mesela Merkez Bankası Başkanı'nın sıklıkla değişiyor olması ekonomiye bir yarar sağlamadı.
Evet.
Onu kastediyorum. Yoksa e, genel itibarla baktığında e, evet bu problemleri çözebilecek gücümüz var mı? Var ya, biz daha evvel bunları yapabildik, çözebildik. Yani niye tepe taklak gidiyoruz yani? Sonuç itibariyle buna bakmakta fayda var.
Evet, bu, bu sefer biraz daha uzun, biraz daha çetrefilli olabilir ama hepsini çözeriz gibi gözüküyor bence.
İnşallah, İnşallah.
Enseyi karartmamak lazım. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Haftanın geri kalanında sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum efendim. Hoşça kalın.